Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eşlerin birbirlerini sevmesi ve birbirlerine saygı duyması için yapılan bir işlemdir. Şimdi tek yapmanız gereken bu sayfayı ekran görüntüsü almaktır. Ve daha sonra nokta koyduğum yerlere buraya adını, buraya karşı tarafın adını, altına doğum tarihini, karşı tarafın doğum tarihini ve karşı tarafın anne adı, sizin anne adınızı yazmaktır. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve on beş yirmi gün içinde olumlu olacak olan şeyleri görebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, anne ve babanızın arasında olan sorunları ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Altta bıraktığımız boş yere adın, annenizin adı, doğum tarihi ve anne ismi ve babanızın da aynı şekilde ismi, doğum tarihi, anne ismi yazıyorsunuz. yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alıp evinizde güzel bir yerde saklayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.